Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte video daha çekiyorum. En son FNAF 3 çekmiştik. FNAF 4'ü çekmiştim ama video silinmişti. Ama çok korktuğum için bir daha çekemedim. Ama dün yorumlarda bir arkadaşımız, aslında mahalleden tanıyorum arkadaşım, FNAF 4 çek dedi. Ben de tamam lan çekeceğim dedim. Bugün çekiyorum. Yani çok korkuyorum çünkü Bonnie Chica falan gelebilir. Zaten dolaptan çıkan bir tane vardı, onun adını unuttum. Neyse, videoya geçmeden önce 5 like gelirse teşekkür ederim. Tamam. Tamam. Yani ben bu çocuğun yerinde olsam. Yani bu çocuk biraz salak. Anlıyor musunuz? Salak. Bu çocuk biraz fazla salak. Ha tamam, burayı biliyorum. Ne alıyorsun lan? Git Freddy'nin Bonnie'nin. Tamam sen. Bak şu küçük şeytan da bizi izliyor. Ne izliyorsun lan? Kamil. Güle güle. Lan bak buldum. Aha. Çocuğa bak. Lan çocuğa bak, çarpılmış gibi yürüyor. Lan. Ben ne yapacağım burada? Cevap ver ayıcık. Cevap ver lan. Ben ne yapacağım burada? Cevap verin lan. Freddy cevap ver. Chica cevap ver. Bonnie. Bonnie miydin hatırlamıyorum. Cevap ver. Senin kafan nerede? Lan cevap versenize. Ben ne yapacağım bu odada? Ben gidiyorum. Ve gidemiyorum. Geri zekalı ya. Evet, birinci gece. Ben bu çocuğu yerinde olsam. Tamam. Tamam, kapıyı boş ver. Tamam. Şimdi ben şöyle dön, şuraya bak, dön. Ha, şu an o.
Çocuğun ağzına tüküreyim ya. Zaten gece 12'de kafasına tükürdüm. Sonra boş ver gerizekalı. Şu an oyun oynayacağım için oyun oynadığıma tüküreyim ya. Kim yaptı lan bu oyunu? Geri dön kaç. Korkuyorum. Arkam dön. Böcek çıkacak şimdi kesin. Yok lan daha değil. Yani oraya bakmayınca da arkamızdan Freddy gelip yiyor bizi. Oraya o yüzden arada bakma. Yanlış yapıyorum ya. Flashlight. Close door. Neyse geri dön çocuk. Gerizekalı git annenden habersiz. Ana. Şimdi buraya yakalım. Hala yok. Freddy. Gel beni yeme arkamdan. Foxy Chica Bonnie. Gelmeyin beni yemeyin. Saat gece bir salak ben olsam kafam gömerdim yastığa. Ben vallahi yemiyor lan. Ben de. Ne? Şu an dur iyi dinle. Biri gelecek buradan. Close door. Şu an iyi dinle falan dedi. Şu an kesin. Şu an kesin gelecek biri. Bir tanesi yaklaştı. Sesi iyi dinle falan dedi. Yaz gittim ben. Altına işeyeceksin korkudan gece. Babam sonra bana kızacak. Çocuğa niye izlettin öyle şeyler diyecek ya. Flashlight. Close door. Geri dön. Salak çocuk. Sen yerinde olsam kafam gömerdim yastığa. Ölürdüm. Uyanmazdım lan. Ölürdüm. Ölürdüm. Vallahi öldürürdüm kendimi. Lan iki kolum. Saat niye bu kadar geç geçiyor? Anlamıyorum. Hala Freddy yok. Baba sen saate bir bozdun mu lan? O küs. Aha biri geliyor. Birisi geliyor. Burası oğlum direkt odanın ışığını açsana gerizekalı çocuk. Kesin şurada biri var.
Arkandan. <laughs> Korkuyorum. Baba, saatin ayarıyla niye oynuyorsun? Allah belanı versin senin gibi babanın. Öküz. Biri gelecek ya. Biri gelecek ya. Ya hanginiz geleceksiniz? Söyleyin, adam akıllı gelin ya. Korkuyorum ben. Ben niye bu oyunun videosunu çekiyorum ki? Allah belasını versin, zaten 14 dakikadan sonra video kesiliyor. O yüzden hızlıca geç. Saat hızlıca geçebilir misin? Aha. Bir şey oldu. Az önce bir şey oldu. Az önce bir şey oldu orada. Freddy, arkamda mısın? Ben şu an Ananı. Ay.
Allah.
Birinin geldiğini biliyordum ben, size biri geldi demedim mi? Kim geldi lan?
Ben de Freddy'nin geldiğini gördüm.
O Freddy değildi. Ah.
Suratını hatırladım.
Lan yeni ele mi başladık? Hayır, yeni el değil. Yeni el değil. Bana ne, yeni el değil. Hayır, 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 hayır. Hayır, yeni el, yeni el yok. Tükürürüm ağzına. Korktum ya. Ay, kalbim gitti ya.
Benim de.
Ya sus. Ay, ben sana gelme demedim mi? Sen niye geldin? Opticans.
Freddy'ye baktım, korkunç. O ne lan, kırmızı nedir?
Ne Freddy'si oğlum? O Freddy değildi. Freddy olsa kahverengi olurdu.
O ne be?
Arkadaşlar, bunun gerisinde hikayeyi anlatacağım. Aslında FNAF 4 hikayenin başladığı yer. Evet. Normalde FNAF 1'den başlıyor zannediyorsunuz ama şu an yeni ben FNAF 5 çekmeye korkuyordum ya. Bir de FNAF 6 çıktı şimdi. Geçenlerde FNAF 4 yazdım, indiriyordum, baktım FNAF 6 çıkmış. Ama FNAF 6'da korkacak bir şey yok çünkü o hikaye, neyse hikayesini anlatacağım ben. FNAF 4 hikayenin başladığı yer. Biz şeyiz. Bir abimiz var bizim. Biz çocuğuz, bizim abimiz var. Abi bizi korkutuyor. Geçenlerde oyunu indirirken yorumlarında gördüm. Yorumlarda yazmıştı işte birisi. Ben de ona baktım, sonra YouTube'a girdim, gerçekten öyle. Abimiz bizi korkutuyor. Sonra şaka olsun diye kafasına Freddy'nin maskesini takıyor. Bizi gene korkutuyor. Ölüyoruz. Ölmeden önce komaya giriyoruz. Bu şu an şu kafalar filan bizim gördüklerimiz. Komada olan şeyler.
Sonra şimdi geldik FNAF 6'ya. Sonra abi çocuğu öyle yaptığı için çocuk ölüyor. Abi de onun hep yaşamasını kalmasını istediği için bir dükkan kuruyor. İşte FNAF 6'da da dükkan kurma oyunu, pizzacı kuruyoruz. FNAF 6'da öyle. Sonra geldik FNAF 1'e. FNAF 1'deki o güvenlik de bizim babamız. Baba güvenlik olarak çalışıyor orada. Oğlunun yaptığı yerde, elim ayağım titriyor ya. Oğlunun yaptığı yerde güvenlik olarak çalışıyor. Çalışırken işte şey yapıyor. Bir gece bir şeyler oluyor. Bir takım olaylar dönüyor. Sonra baba da oğul gibi komaya giriyor. Bunlar da babanın, birdeki de babanın komada gördükleri. İkideki de bizim anne. Üçteki çocuk. Üçteki bizim abimiz. İkideki anne. Anne de ya ses yapma. Anne de pizzacının üst katında sinema salonunda, abi baba komaya girdikten sonra sinema salonu yapıyor.
Dur.
Baba sinemayı çok sevdiği için.
Bıraktım şuraya dökülürsün.
Baba sinemayı sevdiği için. Sonra annesi orada gezerken şu hani ikide maske takabiliyoruz filan ya. Annesi maskeyi görüyor, incelerken o abi de aslında çocuğu öldürdükten beri komada, kafayı yemiş, psikopatlaşmış. O yüzden dükkan filan açmış. Annesini de o maskeyle gene çocuk korkutmuş. Yani abi korkutuyor. Üçte de abi iyice de kafayı yiyor. Robotlar yapmaya başlıyor. 3'de robot yapıyor. 3'te de işte abi orada şu neydi? Yeşilli bir robot vardı ya, o abiyi öldürüyor. İşte manyak bir şey yaptığı için abi o öldürüyor. Sonra abi öldürdüğü için işte 5'te de robotlar
Döktün mü ondaki suyu?
Yok.
Yalnız bak yere dökülür.
Yok.
Tamam bir gel ellerini sabun.